Arkadaşlar merhaba, bugün gene Clash Royale videosuyla karşınızdayız. Adeta kalite kokan bir video. Görmüş olduğunuz gibi alt tarafta bir Baba Yiğit var.
Orduya girdi, bu ne kokuyor dedi. Oyun gemisi
Bu Baba Yiğit'in de kanalını aşağıda açıklamalar linkinde sizlere bırakacağım. Oraya da gidip videoları izleyip like atmayı kesinlikle unutmayın. Artı olarak burada da kanala abone olup bildirimleri açıp bu videoda sizlerden şöyle güzel bir like bekliyorum. Bugün ne yapacağız arkadaşlar? Öncelikle market kısmına oyun gemisi yazacağız. Bu bir. Buradaki yazdığımız kısmın ekran görüntüsünü Instagram üzerinden bana mesaj gönderiyorsunuz.
Evet.
Yarınki videolarımda çekilişleri başlatıyorum. Burada 9 adam ben. Kardeşim be, bak görüyor musun?
<chuckles>
Pekka çekilişli mücadelesini oynayacağız. Ben 9'a kadar geldim. Buradaki mega sandığı açacağım. Eğer bunun içerisinden elektro devi gelirse büyülü öğelerden bir tanesini kullanacağım. İlk klon geldi kanka.
Hala mı ya?
Hala
Birader yeter ya.
gelmedi kardeşim ya.
Vallahi yeter ya.
Böyle bir şey yok ya. Ama şey geldi. Büyülü öğelerden
Fakir avuntusu. <chuckles>
destansı joker kartı geldi. Bak şunu şuna kullanacağız, tamam mı? İki tanesini kullandık. Yükseltmesi şu anda geldi arkadaşlar. Hemen elektro devin üzerine geleceğim. Geldim, evet. Şu anda kendisini bir seviye yükselttim. Elektro devi. Şimdi tekrardan yukarı geliyorum arkadaşlar.
Hımm.
Buradan büyülü öğeler kısmına geleceğim ve buradan da destansı kartı kullandığımda 100 tane elektro devi bana vermiş olacak. Bu arkadaşımıza da buradaki destansı kitabını kullanıyorum ve ilk, yani mükemmel oldu şu anda Harun, inanamazsın.
Çok iyi.
100 tane destansı kart verdi.
İyi bu. Yeni ögeler iyi. Tabii tabii yeni ögeler çok iyi abi ya.
Abi inanılmaz iyi be. Şunu daha kullanmaya gerek yok. Şimdi sadece yapmamız gereken şey buradan gelip kendisini yükseltmek olacak. Kaç altın isteyecek ona bir bakacağım. Nerede lan bu zıbır? Ha burada. 50.000 altın istiyor. Bize de 41.000 var. Maalesef altınımız yetmiyor. Yetmediği için de şu anda açmayacağız. Şuradaki sandıklarımızı açalım. Hızlı hızlı açtım.
Her like bir altın. Bakalım oyun gemisinin kaç altın olacak?
<laughs> Şunu da söylemek istiyorum. Şu anda 3. aşamasındayız. Pass Royale'in arkadaşlar 5. aşamasına geldiğimizde burada kitapların kitabı gelecek. Buna da çok güzel planlarımız var.
Evet.
O yüzden kanalı takipte kalmayı unutmayın.
İyi.
Aa, Royal Pekka geldi. Dev Goblin ve balon.
Bakıyoruz. Evet, Royal Pekka.
Tamam, direkt balonu alıyorum arkadaşlar. Aa, Pekka geldi lan. Ver lan Pekka'yı.
Balloon. Balon mu? Hmm.
Oo, büyücü mü? Büyülü okçu mu?
Büyülü okçu bence ya. Menzili bir tık daha iyi. Daha iyi bir kart gibi geliyor bana ya.
Evet.
Bilemiyorum.
Alev topunu alırım arkadaşlar. Çarpma değil, alev topu. Direkt alev topu.
Hmm. Alev topu da iyidir hocam. Pekka'yı sana sunma değil mi abi?
Alev topu. Bana sundu, ben aldım.
Ha süper o zaman. O karşıda da Pekka'lı şey var.
Hı?
Hemen açtın mı lan?
Onda da şey var kanka.
Helal lan sana.
Onda da büyük ihtimal şey var. Büyük ihtimal değil, ben verdim zaten. Hem dev goblin var hem de kraliyet devi var kanki.
Tamam iyi. İyi bir şey abi. Bazıları bunun ikisini aynı anda gönderiyor biliyor musun abi? İksir biriktirip.
Ya ben
İnşallah onlardandır. Maga be.
alayız bunu. Bununla bir patlayın siz.
Oh. Tertemiz oldu. Aferin lan sana. Büyük iş başardın şu an.
Tamam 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 tamam. Kardeşim sırada bizde.
Acık da biz vurak.
Güzel. Vururum lan o reis.
O bence vurur ya.
Bence bir tane vursun ya. Hakkıdır ya. Adam ya.
Yes.
Adam ya.
Yes yes yes.
Hakkıdır ya.
Çok güzel be. Aynen abi çok çok uğraştık yani.
Hakkıdır, vurması lazım.
Şimdi abi onun böyle çerçöp kartı çok. Tamam mı? Senin burada buz golemin iş yapıyor. Temiz yani çalışıyor.
Bir şey daha söyleyeceğim sana kanka. Araya bir parantez açmak istiyorum.
Evet.
Yeni kule görünümü adamda var kanki.
Evet onu dedim abi işte hemen almış lan dedim. Çok güzel bu arada ha. Yeni kule görünümü bayağı iyi. Evet.
Ya oğlum. Şaplığa vurulan surat.
Hoppa güzel.
Ya niye ona vurdun ki ya?
Oğlum git. La şaka mı yapıyorsun lan sen? Lan gerçekten mi ya?
Niye ona vurdun ki birader be?
Yani terbiyesizlikten başka bir şey değil ya.
Kardeşim biz de vururuz ha.
Alev topu beklet reisim. Büyük ihtimalle şey atacak.
Abi ya adam inanılmaz ya. Ben buna ne yapayım ki?
Vallahi var ya helal olsun. Saldı abi kuleyi.
Mecburen kartları yok çünkü dönmüyor kartları.
İyi abi en azından ver. Aa vermedim burayı. Çok güzel abi. Ben dedim herhalde gider de.
He?
Yo çok iyi. Şu an bayağı karlısın ya.
O zaman bir bıçağımız yok mu ona? <laughs> Var.
<laughs>
<laughs> Boom. Az önce sana bundan attım reis, gördün mü?
Öpücük öpücük atma lan.
İyi reis.
Rim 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 rim. Pekkamız var ama bu sefer arkadaşlar lütfen suyunu çıkarmayın. Aferin lan sana. Büyücü bayağı canını azaltır ha.
Şimdi buradaki ya ha bunu işte söyleyecektim ya. Oğlum şu var ya, şeyi denk getiremedim be.
Alev topunu mu?
He. Yo alev topu değil, şeyi. İşte şu.
Abi o alır ha orayı.
Hocam o zaman vermemek lazım.
Abi kolay almasın ya. Çok güzel abi. Verme. Bir tane daha vur lan. Lan bizim için lan.
Zaten sağ kuleyi de aldım. Bir tane daha adamsın.
Bizim için ve bu videoya like atan kardeşlerimiz için vurdu.
<laughs>
Helal lan sana. İksiri çok abi. Şu an ne yapacak? Orayı aldın mı? Bence almadın kanka orayı.
Ha şu işte buz golemini gönderemedim ya. Alsın oraya reis. Al al kanka al.
Az da bir tane daha iksir at oraya kanka.
Al da ben de kule alayım ya. Aynen ben de kule alayım ya.
Ha bir de çok güzel. 2 iksiri var abi şu an.
Adamsın.
Yani 2 iksirle bu komboyu savunursan kardeşim helal olsun sana.
<laughs>
İnşallah yani. Oh.
Ona bir balığımızı sallamamız yok mu ya?
10 numara. You drop this king. Nice. Adam gitti 7 9 10 9 kaç? Baya 10 10 10 10 11 iksir attı abi oraya. Ne gerek vardı lan o kadar? Zaten almıştın ya, saldı adam sana.
Evet, 25.000 altınımızı da aldık babalar gibi.
Şey, 10 iksir.
Şimdi kanka ben olayı birinci mi ikinci mi? Söyle bana, bir mi iki mi?
2.
Tamam. Bir tane küresel maç atıyorum.
Şey mi?
Bait deste geldi kanka.
Ha, şey mi? Bait deste severim.
Aha.
Siz de seversiniz. Ama rakip olarak sevmez.
Direkt bait deste geldi.
Abi çok enteresan bir deste. O deste ne yaptı o kadar güçlü ben anlamıyorum ama çok güçlü gerçekten.
Yapıştırıyor harbiden var ya.
<laughs> Maga be reis kartı var.
Kardeşim gel. Gel kankam.
Aga be bu ışıklısı. Işıklı mışıklı ha.
Ah. Nereden nereye geldi lan?
Harbiden ha. Ne alaka oğlum sen ne alaka? Bu ne lan? Ha şey destesi bu. Bu hala kullanılıyor mu abi?
Demek ki.
Vay be. Bunun şeyi de var. Neydi onun adı? İskelet fıçısı.
Ay ne güzel vurdum lan. Yalnız var ya bir felaket kulesine ne kadar hasar verdim. Kaç iksiri yok ettim.
Harbiden abi ha. 7 bayağı iksir gitti ya.
4 de oradan 11 iksir harcadım.
Ayı gitti abi. He, 11 iksir gidiyor abi adamın. Çok güzel.
Bak şimdi bir baitimiz yok mu ona? Harbi bait gibi kullanıyorum onu.
Maga be yedi onu bak. Bu arada yedi.
Hop bak babalar gibi yiyor.
Lan oğlum lan.
Ya çocuk 200 IQ çıktı arkadaşlar.
Peki dondurması olması yok mu arkadaşlar? Bir dondurma atması yok mu oraya?
Hocam inşallah be.
O binici. He, binicisini almış. Öbürünü değil de. Tomruk. Şey pardon tomruk diyorum.
Güzel. Az önce attığını gördün.
Yani.
Tamam güzel, gayet güzel bir hamle yaptı. Gerçekten güzel bir hamle yaptı bu arada.
Evet güzel oynadı burada. Güzel. Aferin lan sana.
Ama sırada bizde arkadaşlar.
Bravo lan.
Şunu bir...
He. Onu diyorsun ha kardeş. Bak tamam o onu alır. O da oradan vurur. Güzel abi. Bak bir tanesi dönecek mi? Yok dönmedi. Güzel.
Tamam. İyi.
Bakalım felaket kulesi onu da ne kadar hasar verecek?
Kanka ona şey atacağım direkt.
Güzel abi.
Şöyle öne attım. O şeyi arkaya atacaktır. Öne attı lan yine bu sefer de.
Tomruğun varsa tomruk yok değil mi abi sende şu an şeyi kullanıyorsun?
Tomruk yok kanka.
He?
Şu var.
Varil kullanıyorsun. He. İşte o sıkıntı ya. Bu ne lan?
Hocam be. Keşke be dayı be. Ben de vuruyorum, o da vuruyor işin enteresan tarafı.
<coughs> Abi ilginç yani. Adamda R yok ya.
Aa ikinciye de vurdu ya.
İleriden U yapıyor galiba bu. Değişik. Son kartı ne?
Hocam peki.
Roket mi acaba? Bu desteği ben hatırlıyorum o zamandan ha. Şey yerine sadece serseri yerine çete koyuyorsun abi. Yok yiyemez reis o. So hard. Hemen hocam felomuzu dikelim. Güzel. O kule atlar mı? Kule atlar herhalde büyük ihtimal ama sıkıntı değil.
Yok ben bu tarafa doğru çekeceğim zaten.
Ha, iyi tamam hocam. İksirimiz iyi. İksir durumumuz gayet iyi. Şöyle güzelce ortadan.
Hocam. Şöyle babuşlar gibi bir.
Oh. Oh tertemiz abi. Çok iyi.
Tamam ben aldım orayı zaten ya.
Bu arada karşıdaki adam böyle direkt gibi oynuyor abi. İlginç ya. Değişik bir oyun şekli var.
Ben aldım orayı zaten ya kanka. Kaçarı yok.
Binici mi atacaksın lan oraya? Bu arada son topta
İstediğini alsın. Bitti zaten, roket geliyor. İyi.
yok mu ya öyle rokete binen bir goblinimiz?
Evet.
Maga be.
<laughs>
Değişik oynadı abi. Çok ilginç oynadı bu adam ya.
Sadece ilk baştaki o hamlesi benim hoşuma gitti. Güzel gitti. Benim kartlarımı iyi takip etti orada.
Evet. Vallahi ya. Helal lan sana.
Sıradaki ödül diyor şu. Oo hocam.
<chuckles> Vay.
Usta 1'e çıkacağız. Az kaldı.
Kasıyor oyun gemisi.
Nereye az kaldı desene. Dünya zaman var daha.
Azı gitti çoğu kaldı. Hadi bakalım oyun gemisi.
Bir maç daha atacağız.
Senin kupan kaç kanka?
Ben şu an 4500'deyim reis.
Yok mu bir kupa fight'ımız? Komboyu görüyor musun kanka bu arada?
Ha, ooo, bu iyiymiş yalnız. Bu arkadaşlar üst düzey bu arada. Bu hemen anlamamış olabilirsiniz ama üst düzey bir şeydi. Abi yani 11 iksirle atak yani ilginç ya.
Lan oğlum ya, hepsi de gitti şeye vurdu, görüyor musun kanka?
<coughs> Harbiden ya.
Ya inanılmazsın ya.
Ayarla desen ayarlayamam ha. Yap desen olmaz.
Vallahi billahi oğlum üçü de gitti şeye, buna vurdu lan. Ya oğlum var ya, bu hasarda bu gidişte 1500 hasar verebilirdim ya.
Aga be. <clears throat>
<laughs> Ya çok üzüldüm ki şu anda.
1500. Aynen çok rahat abi, çok rahat ya.
1500 hasar çıkartırdım ya, rahat çıkartırdım.
Klanı da O ne lan? Gel bakayım şuraya. Abi bu eleman ilginç ya. Allah Allah.
Köprüden salıyor ya.
Aa. İlginç. Böyle kombolar öğrenmiş ama ilginç.
Ama birazcık dengesiz bir <laughs> şekilde öğrenmiş reis.
Tabi abi ya. Binici öfke nedir abi? Ben binici öfke kullanmak yani.
Aha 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 aha. Fırsat bu fırsat. Aman kaçırma. Sırası geldi artık.
Sırası geldi artık söyle bana.
Söyle ona.
Şapur şupur beni.
<laughs> Hocam. İmkan dahilinde şöyle bir 2000 kupanızı, hasarınızı alabilir miyiz? Ay ne 2000'i lan?
Abi keşke 2000 olsa ya. 2000 ise valla dünden razı abi.
Ne 2000'i bu oğlum?
Vurma 2000 ben sana vurdurayım der.
3000 hasar verdim kanka. 3000 hasar.
Bak o da alkışlıyor. Nasıl? Aferin lan. Seni şöyle patlattı bak. Tık tık tık.
Hocam bu arada direkt ben biniciye şey atarım ya.
Böyle.
Roket atarım yani.
<chuckles>
Yok gerek yok gerçi. Ya oğlum az önce bunu yemedim, görmedin mi?
Oo. Yine. İşte ben orada ama arkadaşlar sekans anladınız değil mi? Bir sekans geç kaldı öfke. Öfkeyi bir tek bu sefer geç attı. Şimdi bir sonraki hamlesini zaten bildiniz arkadaşlar. Direkt ney? Balon.
<laughs>
Arkadaşlar bu arada yemiş daha. Gene yedi ki.
Aa yine yedi. Bence şeye iksiri yok muydu kanka? Tomruğa.
Yok abi 2 iksiri vardı. Seninkiler artık almak üzereyken 2 iksir olmuştu abi.
<clears throat> Gönder reis şeyi, balonu.
Hemen balon minyon sürüsü abi. Yalnız da değil. Minyon sürüsü lütfen.
He dur dur. Göndersin, onu da göndersin.
Bak 5 de geldi. Ortaya atacak şimdi. Bak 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 şimdi al. Keşke be.
<laughs>
Tomruk atıyor bir de. Masum.
Ya gel bakalım, o tomruğu attıysan reis. Seni bir deliyim ben o zaman ya.
Ay ay. Bak şimdi. Kung fu balık. Ben de emote show yapayım kenarda.
Dur lan büyücü. Dur lan büyücü. He birazcık delsin ya. Tamam reis. <laughs> Şimdi devam edebilirsin.
<chuckles>
Ay bu sefer daha hararetli.
<chuckles> <coughs> Vuracak mı? Gerçekten mi?
Vuracak. Vuracak.
Gerçekten mi hocam?
Ah, neyse. Tamam ben de artık savunmadayım reis. 10 saniye.
Kaç attı lan o? 5, 9, 11, 11 iksirli kombosuna tuttu adamı ya. Tam bu nasıl defans atıyor ya?
Oo.
İlginç bir rakip.
Cool. Bizde de var lan ondan. Zıbır. <laughs> Sende vardı bizde yok mu zannediyorsun?
Ben de şundan atayım.
Şimdi şunları bir açılıma bırakalım. En baştakini koydum.
Tabii.
Kaça geldik? Oğlum ben halen 3. aşamadayım ya. Bu arada 2 maç daha, 2 tane daha kuleye ihtiyacım var ama olsun. Şu sıradan jetonları bir alalım. Şunları da alalım. Aa, destans şey geldi. Jeton geldi. Bu arada jetonlar baya baya geliyor arkadaşlar. Cidden baya baya geliyor.
He ya, bende efsane abi ya, efsane jetonum full şu an. Onu bir ara bir takas yapacağım. Aynen o 9 tane.
Şeyi yok Joker kart kanka, pardon jeton diyorum ya, Joker kart.
Efsanevi joker kart mı geldi?
Yok, destansı Joker kart geldi.
Ha, destansı pardon. Ben oraya gitti.
Markete bu büyülü öğelerden bekliyorum. Bu kitaplardan bekliyorum. Herhangi bir kitap gelirse geldiği gibi alacağım arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Şu anda sadece marketi kolluyorum diyebilirim. Neredeyse her gün girip bakıyorum. Neredeyse değil, her gün girip bakıyorum. Yani tam anlamıyla her gün girip bakıyorum. Bu videoluk bu kadar olsun. Harun kardeşim, teşekkür ediyorum eşlik ettiğin için bana.
Rica ederim reis.
Biz bu videoyu burada sonlandıralım. Siz de bu videoya şöyle güzel bir like sayısı atmayı unutmayın.
Yes.
Sağdaki videoyu izlemediyseniz gidip izleyebilirsiniz. Soldaki videoyu da gidip izleyebilirsiniz. Ortadan da kanala abone olabilirsiniz ve açıklamalardan da Harun'un kanalına abone olabilirsiniz efendim. Görüşürüz. Hoşça kalın ve bay bay.